Ceyhan Keskin beraat etmiş. Ee, bütün davalardan anladığım kadarıyla, yani kaçırmadıysam detay. Ee, sen de aslında onun da bir iştirakının olduğunu ve bundan dolayı da onun da yargılanması gerektiğini söylüyordun. Bununla ilgili de mücadele verdi. Sen ne düşünüyorsun, ne hissettin?
Ee, şimdi Mustafa abi şöyle söyleyeyim. Ee, yani bir değil, iki değil, üç değil, altı tane çocuk ölümü var ortada. Yani bu birinde kadının haberi yoktu, ikisinde masumdu, üçünde işte duymadı, görmedi, hatırlamıyor, bilmiyor.
Evet.
Ya altı tane cinayet varken yani bunların hepsini de yani bu kadın itirafçı olmadı, kocasını şikayet etmedi. Yani bu adamı bu cinayetleri şikayet eden kişi benim ve bu adamı savunan kişi o. Yani hala daha suça iştirak ederken bu, yani suça iştiraktan beraat etmesi çok saçma. Ee, diğer konu olursa da iki bin on üç doğumlu e, çocukla ilgili. Zaten çocukla ilgili sadece üç tane kemiği bulunabiliyor mezarda. Yani vücut iskelet sistemi tamamlanamadığı için yani detaylı otopsi raporu yapılamıyor. Yani bununla ilgili de delil yetersizliğinden beraat verilmesi çok ayrı bir saçmalık bana göre. Yani şöyle ki bir adamı öldür, yok et, geride delil bırakma, beraat et. Böyle bir şey var mı ya? Yani bu zaten bu adamın aynı mezara usulsüz şekilde gömdüğü iki çocuktan birisini kasten öldürmüş de e, diğerini nasıl kasten öldürmemiş olabilir? Yani böyle bir saçmalık bana göre yok. Yani bu adam hiçbir şekilde hiçbir usule uymayan e, bir cenaze işlemi yapmış. Yani kaçak gömüm nasıl yapılır? Birini öldürürsün, gidersin apar topar bir yere kazar gömersin, üstüne toprağı atarsın. Yani bu adam kendi çocuklarını bir kaçak gömüm olarak gömmüş zaten. İki çocuğu üst üste gömmüş bir de. Yani normal bir şey yok ortada.
Ben burada araya girip bir şey hatırlatmak istiyorum. İddianamede bu bebek için de, bu iki bin on üç doğumlu bebek için de, e, müebbet hapis cezası istenmesinin sebebi zaten önceki, e, İstanbul otuz altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ne karara bağlanan bebeğin öldürülmesiydi. Yani onu bir, e, gösterge, hani biz karine diyoruz buna hukukta, onu bir gösterge olarak kabul ediyordu. Ayrıca iki bin altı doğumlu bebeği de, yani diyor ki bunları öldürdüyse onu da öldürmüştür. Ee, ve tabii ki habersiz ve yasa dışı bir şekilde gömülmesi. Ee, karşı tarafın savunması da şu oldu. Doğuda diyorlar bir sürü bebek böyle gömülüyor zaten. Herkes doğurup doğurup gömüyor. Savunmaları bu oldu.
Yani
Yani peki bunu emsal mı kabul ettiler? Evet, doğuda böyle gömülüyor, o zaman size de okey.
Evet, savunma bu. Savunma bu. Ka-, avukatın savunması bu. Ee, sanığın savunması da devlet bana tuzak kuruyor. Bu bir kumpas.
E, devlet bunun cevabını nasıl verdi? <chuckles>
İşte e, bu, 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 bu şekilde yani müebbet hapis cezasıyla verdi. Vefa'nın söylediğine göre kendisini müebbet hapis cezasına çarptırıp devlet onun mallarına çökecekmiş.
Çok fazla malı var mı yani?
Ya şimdi bu adamın ne malı varsa yani paylaşa paylaşa bitiremedik bu mallarını biz.
Vefa anlatsın.
Yani şimdi şöyle, bu adamın e, mal varlığı dedikleri şey de zaten her şey icralık, ipotek. Yani böyle elinde bir malı yok, kayda değer bir şey yok. Zaten dünyanın gözü önünde bir evi var. O da ev denmez zaten. Yani ahır gibi bir şey. Peki bu adamın mal varlığını devlet mi çökecek? Bir de savunmalarında Vefa babasına bütün mal varlığının üstüne çökebilmek için iftira atıyor. Devlet bu adamın mal varlığını çökmek için iftira atıyor. Ya bu adam Koç Holding mi? Yani nasıl bir malı var da? Yani devlet işte bütün herkes seferber olmuş da karanlık güç bilmem ne diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani bir de bu adamın mal varlığı olsa bile, yani olsa bile bütün mal varlığı, yani koskoca devlet senin mal varlığını ne, neylesin ya? Ne yapsın senin mal varlığını? Yani senin bir de e, işlediğin cinayetleri devlet yıllardır biliyordu madem. Yani yıllardır biliyordu madem, bununla ilgili niye soruşturma yapmadı? Yani senin o evde yaptığın bütün vahşeti bilen yani Vefa. Yani bu kişi benim. Yani sen o evde ne yaptıysan, yani o evde nasıl usulsüz işler yaptıysan, nasıl cinayetler işlediysen hepsinin e, şeyi bende, bilgisi bende. Ve ben bu bilgilerle kanuna başvuruyorum. Yani devlet de dinliyor, sadece dinliyor. Yani benim mahkeme sürecinde bütün yaptığım şey e, yaşadığım hayatı anlatmak. Yani bildiğim bilgileri paylaşmak. Yani ben orada görgü tanığıyım. Gördüğüm şeyleri anlatıyorum. Duyduğum şeyleri anlatıyorum. Ve bunun akabinde bir soruşturma geçiriliyor. Ya şu anki kararı da ben e, şöyle belirteyim. iki bin yirmi bir yılında bu iki çocukla ilgili ben kovuşturmaya yer yoktur kararı aldım elime. Yani bu iki çocuğun, vahşice öldürülen bu iki çocuğun ölümüyle ilgili soruşturma dahi yapılmadı zamanında. Yani şu anda da çocuğun birinden müebbet hapis verirken diğerinden nasıl beraat veriyorsun? Bu adam bir çocuğunu öldürmüş, hüküm yemiş. İkinci çocuğunu da öldürdüğünü kanaat getiriyorsun. Ee, ortada adli tıp raporu var. Yani kaçılacak yeri yok. Adam iki çocuğunu öldürmüştür fakat üçüncü çocuğunu öldürmemiş olabilir. Ya böyle bir şey var mı? Ya bu kadar da e, nasıl diyeyim, kanunumuzda çok eksik yönleri var. Yani yaklaşık dokuz yılımızı harcadık. Yani bu kadar uzun sürmesi de apayrı bir sıkıntıydı. E, Armağan soruşturmasında biz sekiz yıl zaman kaybına gittik. E, şu an iki bin altı doğumlu İffet çocukla ilgili yani hemen hemen bir yılda soruşturma aşaması tamamlandı ve müebbet kararı verildi. Fakat bu
Evet, peki ve eee, Vefa küçük bir virgül koyacağım.
evet.